Hoş geldiniz. Sizler de ekranlarınızın başına hoş geldiniz. Gerekirse bu vatan için yeri geldiğinde ben de canımı feda etmeye hazırım.
Bir de Uğur Bey zayıftı ya. Sen hangi Yasemin dedin? Diğer Yasemin mi? Yok yani ben uyku sersemiydim acaba karıştırdım yani bilmiyorum bana.
İzzet'ciğim.
Ben ne zaman evleneceğim ya?
Ama sen de bu çocuğu evlenecek diye getirdin buraya. Ben sana geçen gün demedim mi Aloğlu git diye. Ay ay.
İstemiyorum çünkü sevmiyorum kardeşim.
Aa. Aa, nasıl hareket o?
Aradım. Adam gibi konuştum delikanlı gibi.
2,5 milyar maaş benim aracımın mazotuna sanmıyorum yetebileceğini.
Lütfen hanımefendi konuşmayın benimle.
Ben seninle evlenmek istiyorum dedi Adnan.
Bak bir şey söyleyeceğim. Lütfen telefonu kapatacağım yoksa dinlemiyorsunuz da.
Ama böyle nasıl olur ki şimdi gittin oraya oturdun Adnan hiç oturma oraya yani bu kadar şeyin üstü.
Ne zaferinden bahsediyorsun? Neredesin aşkım?
Buradayım aşkım.
Lütfen yani buradaki hiç kimse sizin köleniz değil.
Sana kalbimi verdim.
Şimdi bir dakika.
İşte kölen olayım senin.
Gel kurban olayım gel. Gel be.
Aç aç. Açsana hey.
Gel
Açar mısın ya? Yap çekilir misin? Aç.
Evet buyur. Bunlar soytarı. Bunlara prim vermeyiniz. Bunların yazdığı, söylediği her şey yalan.